Arkadaşlar herkese merhaba, iyi akşamlar. Bugün e, kapalı tahta ne ona bahsedeceğiz. Bir de hisselerimize bakacağız. E, Tukaş'tan bir bahsedelim arkadaşlar. Tukaş için bugün zaten e, Bankof'un alımı olduğunu, Tatgıda da aynı şekilde Bankof'un alımı var. Ancak e, Koç Holding'in biliyorsunuz Tatgıda'da. E, bunların ikisinin gideceğini, ama hangisi gider, ben Tatgıda'da da aldım, Tukaş da aldım. Tukaş çok güzel gitti, hareketliydi de zaten belli oldu o birazcık. <coughs> Ancak Tatgıda da gidecektir. Ondan yana da şüphe yok. Tukaş'ın bir tekniğine bir bakalım arkadaşlar. Bakın şöyle yükselen bir kanal içerisinde hareket etmiş. Bakın burada bizi stop da etmemiş. Hiç stop etmemiş bakın. Ee, bunu bir de klonlarsak kanalın içinde kalmış arkadaşlar. Ee, hemen şöyle bir yapalım. Normalde şu kanal içinde bu ekstra üstel kanal diyeceğiz. Şu kanalların içinde bizim hissemiz çok rahat bir şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Zirveye ne kadar uzaklıkta? Hemen ona bakalım. Fiyat e, buradan fiyat aralığı kısmına geliyoruz. Bakın kapanıştan al, alırsak yüzde kırk beş civarında bir kar marjı bize yazabilir. Peki hocam biz hedef olarak Fibo'ya her zaman bakıyorduk. Fibo seviyelerinde nereyi görüyoruz? Şurada bir direnç noktası var. Bakın bu direnci kırmış, sonra onayını almış. Buradan gitmiş. Peki hocam biz buradan Fibonacci çekersek eğer ki bakalım düzeltme nasıl olmuş, ne, nereye gitmiş, nereye varmış. Şöyle bir güzel bir görüntü se-, e, görebilecek miyiz? Hep birlikte bir bakalım hocam. Şuraya alacağız. Tabii ki de şuraya kadar alsak ne olur? Şöyle alsak peki. Bakın elimden geldiğince çalıştırmaya çalışıyorum ki e, şöyle alırsak biraz daha hoş sanki. Evet. Şimdi evet arkadaşlar on kırk dört, on bir on dokuz, on iki yirmi yedi ilk hedef bölgesi. Buradan hissemiz dokuz liralara kadar düzeltmeye girerse ki bunu on bir on dokuzu görmeden girmeyecektir diye tahmin ediyorum. En kötü ihtimalle. on bir on dokuz, on iki yirmi yedi, hatta bunun bir üstüne fitil atmalar da olabilir. Buradan geri salıp on kırk dört seviyelerinden tekrardan, hatta on kırk dört ve şöyle söyleyeyim dokuz yirmi beş seviyelerinden alım yapıp ana hedef bölgesi olan on üç on beş ile on altı lira arasına hissenin geleceğini zaten tahmin ediyoruz. Zaten burada da üstel bir kanal dirençle karşılaşacaktır. Bu da kısa vade, çok vadesinin uzun olacağını düşünmüyorum. Teknik olarak Tukaş bu şekilde arkadaşlar. Bugün de güzel kar ettirdi. Bunun yanı sıra e, Edip'ten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şuradan bir hemen şeyi açayım. Benim e, şu an e, yedek klavyemi başlatmadım. Allah, burada da bulamadım değil mi? Nereden bulacağız?
Vallahi şey, dur bakayım neydi bunun adı ya. Şuradan E yazsak. E'yi kopyalasak. Ya arkadaş alelacele bir video çekelim dedik. Onda da elimize yüzümüze bulaştırdık, iyi mi? Dur bakayım, yapıştır diyelim. Edip hisselerde çıkacak mı bakalım. Çıkmadı buradan. Tümünden gireceğiz, bakacağız. Hay arkadaş ya. D harfim de basmıyor ki. Şuradan D'yi de kopyalayalım da bari. Ya nelerle uğraşıyoruz. Ee, şehir dışına çıktım arkadaşlar. Aslında ondan birazcık sıkıntı oldu. Düzenimi bozdum. Ee, yani düzenimi bozdum derken e, bilgisayar falan birazcık şey oldu. E, karıştı. Şimdi Edip üzerinden gidelim. Kapalı tahta e, demiş bir arkadaşımız. Kapalı tahta demek ne demek arkadaşlar? Şimdi bir hissede, kusura bakmayın bu aksaklık için, onu da söyleyeyim. Bir hissede e, özellikle şunu da söyleyeyim. Bu, bu, bu tarzda hacimsiz olan hisselerde tabana bir fiyat yazılır. Bakın yüz bin lot yazılır. Edip'in alıcısı yoksa yüz bin lotla bile hisse taban yapar. Yani hacim olmaması ne demek? Ben şahsen ben ne diyorum? Bu hisseyi on liralarda da almam, on bir, on iki, on üç liralarda da almam, yedi sekiz liralarda da almam. Neden? Kapalı tahta ne olacağı belli değil. Tahtanın e, tahtacı ne yapmak isterse o, karşı koyamazsınız veya yeni yatırımcı çekmek çok kolay değil arkadaşlar. Hacim düşük, e, K Y yok hissede. Ondan dolayı nedir? E, bir taban yazarlar. Adamlar bunu kaldıramazsınız. Siz de yani para da yetmez kaldırmaya kolay kolay. Hakikaten yetmez yani. Ayrıyetten lot çoktur piyasada. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. E, dört günlük, üç günlük, dört günlük beklediğiniz karı iki tabanda verirsiniz. Şimdi peki hocam biz tav- tavandan aldık diyelim. Ne olacak? Ya zaten hisse gitti. Tamam, bunu biz de söyledik, gitti. Bunun için arkadaşlar birincisi satmaya satamazsınız bu lotu. Adam yüz bin lot yazar zaten yüz bin lot e, şimdi adam yazdı ya. Onun üstüne siz de on bin lot yazdınız diyelim ki. Adam ne yapacak ya da beş bin lot. Önce o yüz bin lotun alınması lazım ki aynı fiyattan ilk emiri o verdi ya. Sonra siz yazasınız da on bin lot artı beş bin lot yazdınız ya siz. yüz bin lotun üstüne beş bin lot yazdınız ya. O yüz bin lot ya adam emri iptal edecek ya da gelecek birisi sizden satın alacak o yüz bin lotu, ondan sonra o beş bin lotu. Ondan sonra ne olacak arkadaşlar? E, hisse e, elinizden çıkarmış olacaksınız. yüzde on zararla e, stop olacaksınız. Kendinizi stop edeceksiniz. Bu durumlarda biz ne yapıyoruz? Nakit kavramını her zaman muhakkak bulunduruyoruz ve böyle spek, spek, spekülatif hisselerden, konuşamadım da, spekülatif hisselerden uzak durmaya çalışıyoruz. Hele özellikle böyle tavan serisi yapan Avrasya Holding falan da mesela vardı. Ben de alacaktım otuz liralardayken.
E, kendi yatırım danışmanımla da bir görüştüm. Bunun böyle olmasını gerektiren bir durum yok dendi. Hani hisseyi tavana vurdurdular vurdurdular. En sonunda patlattılar. E, şimdi bu R F Gafuri çıktı falan, hisseyi tutuyorlar. Bu altı aylık süre boyunca hisse buralarda gider. Millet mal almaya çalışır. En son birinin elinde bir patlar, ondan sonra gerisin geriye düşer. Şimdi peki edip de bizim için hadi aldık olan oldu diyelim, geçmiş olsun. Bundan geçmiş olsun arkadaşlar. Nerede maliyet düşüreceğiz? Hemen söylüyorum. Birinci noktamız burası zaten. Burası neresi hocam? Burası kanal direnci arkadaşlar. Eğer ki bu seviyeyi destek yapmazsa, bakın şöyle söyleyeyim size. on dokuz sıfır dört ile on dokuz doksan arasında maliyet düşüreceğiz. Birinci düşürme noktamız burası. İkinci düşürme noktamız neresi hocam? Şöyle söyleyeyim. on altı doksan beş on yedi seviyeleri. Üçüncü düşürme noktamız da arkadaşlar bakın on üç lira seviyeleri. Buralara kadar inme durumu var. Zaten normalde şurayı söyleyeyim ben size. Bakın hisse eğer olur da on beş altmış seviyelerinin altına yüzde ellilik bir marj kaybı yaparsa zaten direkt zarar kes yazarsın, e, çıkarsın. Neden yüzde elli yapıyoruz peki? yüzde ellide zarar kes yapılmaz. Normalde ucuz bir seviyedir, alınır. Sen tavandan aldığın için burada zarar kes yaparız. Bir önemli noktalardan biri de bu. E peki hocam, Fibo seviyelerine bakacak olursak burası zirve, burası da dip dersek hisse bize uzun vadede ne gösterir hocam? Hemen bakalım. Hemen bakalım hissemiz bize bakın uzun vadede ne gösterecek? Aslında şöyle alsak daha doğru olur. Hisse bize zaten otomatikmen on sekiz, e, hatta şöyle alalım bir dakika. Şurayı alırsak daha hoş olacak gibi. Evet tabii. Burası daha güzel oldu. Aynen, çok güzel çalışmış. Arkadaşlar hisse bize yirmi lira otuz iki kuruş seviyelerinde zaten artık alma girebilirsin diye söylüyor. Bir. on sekiz kırk dokuz on yedi yirmi buralar bizim e, desteklerimiz aynı zamanda. on yedi yirmi altı büyük sıkıntı. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. on dört, on yedi yirmi ile on dört yetmiş arasında hissemiz gelirse fiyat olarak gerçekten ucuz kalan bir hissemiz diyeceğiz. Buralarda maliyet düşüreceğiz. Ondan sonra dediğim gibi hissemiz tekrardan yirmi iki buçuk seviyelerini gördüğü zaman biz maliyetimizi yirmi iki buçuklara, yirmi otuzlara falan çekmeye çalışacağız ki hatta yirmi üç, yirmi üç lira veya yirmi lira bandında çekmeye çalışacağız ki bu aralığa hisse oraya geldiğinde zarar etmeden sadece hisseyi elimizde tutarak zaman kaybı olaraktan para nakitsel kaybımız olmadan hissenin, e, hisseden çıkabilelim. Uzun vadeli hedefte de bakın uzun vadeli hedef aslında bu hissede çok yok arkadaşlar. Ancak çünkü onu gerektirecek bir haber akışı yok yani, öyle söyleyeyim. Hisse kâr mı etti, bilançosu mu çok iyi açıklandı, ne oldu? Birisi aldı tahtayı sürdü, tahtacı buna müsaade etti. Hisse buralara geldi. Zaten buralardan çıkın diye ben uyarmıştım daha önceden de. Ee, geçmiş olsun diyeyim. Neyse sıkıntı yok. yirmi dört lira on kuruştan da tepki verebilir ancak kısa vadeli olabilir arkadaşlar. Uzun vadeli gerçekten çok bir beklentimde aslında hisseden yok. Maksimum göreceği noktada kırk üç buçuk lira seviyesi ancak vadesi uzun gerçekten buraya gitmesinin hiçbir sebebi yok. Gerçekten giderse değer, hisse yükselirse değer şu yüzden yükselir. Spekülasyondan dolayı yükselir arkadaşlar. Onun için söyleyeyim. Normalde bu düşüşün devam etmesi lazım. Ee, ufak bir yükseliş hareketi gibi ya yükseliyorum der gibi yaparsa da e, yarın için mesela e, çıkmayı da düşünebilirsiniz. Ancak benim almayacağım destek seviyelerinden çok çok uzakta olan bir hisse. Bakın ne alın diyorum, ne satın, ne tutun diyorum. İnanın bana bu hisseyi almam için hiçbir sebep yok. Çünkü elimde çok güzel bilanço açıklayan, karlılıklarını sürdüren, temettü veren, yatırımlarıyla büyüyen, sürekli kendini geliştiren şirketler varken ben bu tarz spekülatif hisselerden uzak duruyorum arkadaşlar. Tabii karar size ait. Kesinlikle bence stop olmak da bir e, çözümdür ama stop olmalık bir durumda ben zannetmiyorum. O yüzden bu tarz spek hisselerde düşük maliyetlerle beş bin, on bin gözünüzün görmeyeceği rakamlarla e, alım yapmanızı, bunlardan yüzde yirmi, yüzde otuz, iki bin, üç bin kar ettiniz diyelim, satıp gitmenizi ve işin içinden çıkmanızı tavsiye ederim. Yüksek miktarlarda asla girmenizi tavsiye etmem. Maliyet düşürme noktalarında söyledim size. Bakın yirmi, yirmi lira on altı kuruş seviyesi altı gerçekten ucuz. Hatta yirmi, yirmi beş ve altı ucuz diyeyim ben size. Bu seviyelerden maliyet düşürülebilir. yirmi dört liralara çekilirse de hisse yirmi dörtleri bir tekrardan dener muhtemelen. Buralarda arkadaşlar da hisseden çıkışta yapılabilir. Hisse eğer ki gidecek olursa da bakın gitmez diye de bir şey söylemiyorum. Spekülatiftir. Çünkü Edip'in Edip e, gayrimenkulün gerçekten öyle bu hisselerin bu eder değerlerine gitmesinin hiçbir lüksü de yok. Anlamı da yok. Tamamen tahtacının ve bir balinanın işi diyeyim. Bu tarz hisselerden de ben bunun için de uzak duruyorum arkadaşlar. Mesela e, K R G Y O vardı. O da on tane tavan yaptı falan böyle. Ama ben hiç almadım. Neden? Alsam bir kere patlasam benim diğer hisselerden de günlük yüzde iki, yüzde üç karlarımı da yalan edecek. Onlar da gidecek. Onları da satacağım. Maliyet düşüreceğim diyeceğim. Canım çıkacak yani o hisseyle uğraşana kadar. Stop olayım mı, olmayayım mı, satayım mı? Moralimi de bozacak, düşüncelerimi de karıştıracak. O yüzden ne yapıyoruz? Bu tarz hisselerden de ben kendim şahsen uzak duruyorum. Ancak karar sizin tabii ki. Teknik olarak bakarsak da bu şekilde bir görüntü var arkadaşlar. Dolar bazlı da görünümüne daha önce bakmıştık. sıfır yetmiş yedi dolar mıydı? Buralara kadar düşme durumu da var. Yani ne kadar oluyor? Ee, on dört, on dört daha desek on beş buçuk, on altı buçuk, on yedi, on yedi buçuk seviyelerine kadar düşme durumu var. Bu da tedirgin etmez. Onay almış olur. on yedi buçuk seviyelerinden de tekrardan e, yapabilirsiniz maliyet düşürmeleri arkadaşlar. Sabretmek lazım. Satabiliyorsanız da ufak bir piklerde satın. Çünkü muhtemelen de oraya düşecektir. Öyle söyleyeyim. Bir pullback bekleyeceğiz yani. Onun dışında geçmiş olsun diyeyim elinde kalan arkadaşlara. Dediğim gibi her şeyin hayırlısı olsun. Bu da size ders olsun. Bakın beş bin, on bin, yüz bin ne kaybederseniz kaybedin. Her şey deneyimden ibarettir. İnanın şu borsada ben de büyük paralar kazandım. Büyük paralar da kaybettim. Hırs yaptım, gaza geldim. Bir anda zengin olma hevesine kapandım. yüzde yedilik hisseyi aldım. yüzde iki <laughs> geri düştü. yüzde beş zararla stop oldum. Kredili işlem yaptım. İnanın en güzeli ne biliyor musunuz borsada? Yatırımcı da olmayın. Bakın yatırım da demiyorum size. Hisseyi beğendiniz mi? Fiyatının ucuz olduğunu gördünüz mü? Alın. Kendinize bir hedef koyun. Oraya gelene kadar hisseyi bekleyin. Ondan sonra da gözünün yaşına bakmayın. Satın gidin. Eğer ki hisse çok güzelse, temettü veriyorsa karınızı lot olarak bırakın. Eğer hisse böyle gayrimenkul sektörüdür, bilmem nedir falandır filandır, o tarz hisse ise komple satın gidin, para, paranızı da alın çatır çatır afiyetle yiyin arkadaşlar. Hakkınızdır derim. Ya, <laughs> yani <coughs> benim düşüncelerim borsada bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi hiç kafanıza takacak bir durum yok. Neden yok? Onu da söylüyorum. Bakın borsada hiçbir zaman ihtiyacınız olan parayla işlem yapılmaz. Borsada unutabileceğiniz bir tutar varsa o tutarla işlem yapın. Ben benim maaşım beş bin lira, ben dört bin lirayla yatırım yapacağım. Yapamazsın. Senin maaşın beş bin liraysa sen elli lira, elli liralık yatırım yapacaksın arkadaşım. elli lirayı da gözün görmeyecek. Tamam mı? Kimsenin rızkından, çoluğun, çocuğun, eşinin, kendinin rızkından, yapacaklarından da kesmeyeceksin. Bakın bu tavsiyedir size. İnanın ben de hatalarım çok oldu. Zaten e, deneyim hataların birikimidir. O, onu da söyleyeyim size. Budur yani. Deneyimin aslında karşılığı bence budur yani. Borsada da hataların birikiminde deneyim kazanın. Aynı şeyleri bir daha yapmamaya çalışın. Gene yapacaksınız. Emin olun. Ona da eminim. Ben çünkü yapıyorum. Oradan <laughs> biliyorum. Ee, gene yapacaksınız ama yılmayın. Sabredin. Bakın sabırlı olan inanın bana borsada kazanır. Ee, endekste yorumumuz da olacak daha sonrasında. Ee, dediğim gibi yardımcı olmaya çalışırım her konuda, her hissede arkadaşlar. Ancak e, birazcık da böyle çok hani şeylere, Sabancı Holding gibi ağır tahtalara da yönelmeyin. Böyle ortalama yani.
Hacimi çok düşük olmayan, ortalama bir hacimdeki haberlere göre böyle iki günlük, üç günlük, dört günlük trade yapabileceğiniz veya beğendiğiniz şirketlerde Ford olur, Türk Traktör olur, işte bir aylık süreyle tutabileceğiniz Enka İnşaat olur, Şişecam olur. Bu, bu hisselerde işlem yapın yani gün içinde de sürekli bakamıyorsanız. İnanın bana sizin iyiliğiniz için e, e, konuşuyorum bu söylediklerim de onun için. E, elimden bir, bir şey gelirse, faydam olursa ne mutlu bana, olmazsa da hakkınızı helal edin diyeyim. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim.